Arkadaşlar merhaba. Bugün size kristallere yükleme ile ilgili çok kadim bir bilgiyi aktaracağım. Bu bilgi umarım ki birçok insanın hayatında birçok şeyi değiştirecek. Biz öğrendiğimiz bilgileri size aktarmak istiyoruz arkadaşlar. Bizle kalmasın. Veya bu bilgiler için birilerine para ödemeyin, gerek yok. Kristaller birçok şekilde aktif olur arkadaşlar. Sesle aktif olur, ışıkla aktif olur, düşünceyle aktif olur. Bu birçok inançta, birçok kültürde vardır ve bilinir. Bugünkü konumuz özellikle insanların geçmişte yaşamış olduğu travmalar. Travmalar arkadaşlar. Bakın, devam eden sıkıntılar değil. Geçmişte yaşamış olduğu travmalardan kurtulması. Şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Her yaşadığınız travma, her yaşadığınız sıkıntı size yaşadığınız an zaten büyük acılar, büyük yükler, büyük sıkıntılara, hastalıklara sebep olur. Önemli olan bu travmaları olayın etkisi geçtikten sonra sırtınızda taşımamanızdır arkadaşlar. Bu travmaları, sıkıntıları insanlara anlatırsınız, birilerine anlatırsınız, dertleşirsiniz, derdinizi boşaltırsınız. Fakat bu yeterli bir şey değil arkadaşlar. Bu tam olaraktan sizleri rahatlatmaz. Bu konuyla ilgili İstanbul'da büyük klinikler var. Gerçekten geçmişte yaşamış olduğunuz, bilinçaltınıza sirayet etmiş travmaların etkilerinden kurtarmanız, bunların etkilerini nötrlemek için çok güzel çalışan klinikler var arkadaşlar. Durumu olanlar, imkanı olanlar onlara gitsinler. Fakat durumu imkanı olmayanlar çok basit ve kadim bir bilgiyi aktaracağım size şimdi. Bu kendi bilgim değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani bunu ben bulmuşum gibi hava atmayacağım. Öyle bir şey değil. Bu öğrenilen gelen, aktarılan bir bilgidir. Arkadaşlar, kristaller kim ne derse desin canlı varlıklardır. Onların yaşam formları farklıdır. Enerji formundadır arkadaşlar bunlar. Bizim bildiğimiz anlamda değildir. Hatta İslam'da da birçok inançta da vardır. Kendi lisanıyla İslam'da bakın her canlı kendi lisanıyla Allah'ı zikreder der. Diğer inançlarda farklıdır bunlar. Evet, kristaller gerçekten canlıdır arkadaşlar ve enerjileri vardır. Aktardığınızı anlar, onları duyarlar, sizlere kendi lisanıyla cevap verirler, enerjilerini verirler. Sizin negatif enerjilerinizi, kötü enerjilerinizi alır, hissetir, çekerler. Ama arkadaşlar bunların belli başlı yöntemleri vardır. Bir, size bugün travmanızı taşa aktarmayı öğreteceğiz arkadaşlar.
Bunu yaparken birincisi doğal bir kristal bulacaksınız arkadaşlar. Kendi bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Sakın ha bu camların kristal formuna verilmiş olanları gidip de alıp da bunlara böyle bir şey yüklemeye çalışmayın. Aynı etkiyi göremezsiniz. Doğal bir kristal. Bakın hiçbir tarafı birbirine eşit değil. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Hiçbiri birbirine benzemez. Aynısı olamaz. Parmak izi. Hepsi parmak izi gibi hepsi farklıdır arkadaşlar. Bu kristalleri alırsınız. Bir müsait bir yere gidersiniz arkadaşlar. Evinizin, sitenizin bahçesi olabilir. Böyle bir çukuru kazarsınız. Taşa gelirsiniz. Taşla geçmiş dönemde yaşamış olduğunuz derdi bu taşa aktarırsınız. Dersiniz ki taşa, kristale, ben senin bu yükten rahatsız olmayacağını bilirim. Senin görevin budur. Ben şu zaman yaşamış olduğu sıkıntıları sana aktarıyorum, sana veriyorum. Bunu sana yüklüyorum. Artık ben bu sıkıntıyla yaşamak istemiyorum. Lütfen bu sırrımı al ve benden temizle deyip veya başka şekilde deyip veyahut inancınız doğrultusunda yükleyip, yani besmele ile başlayıp Yaratan Rabbimin adıyla senin görevinin bu olduğunu biliyorum ve bunu sana yüklüyorum deyip bunu yükledikten sonra toprağa gömeceksiniz arkadaşlar. Toprağa gömdünüz. Her attığınız toprak üzerine toprak attıktan sonra her gömdüğünüzde, her attığınızda rahatladığınızı hissedeceksiniz arkadaşlar. Bilmem yakını kaybeden bir insan var mı? Toprağa gömdükten sonra, toprak üzerine attıktan sonra insan içerisinde bir rahatlama olur. Bu şekilde attıktan sonra gerçekten rahatladığınızı hissedersiniz arkadaşlar. Artık o sırrınızı, o travmanızı devam etmeyen, bakın tekrar söylüyorum, yaşadığınız an o sıkıntı devam etmeyecek. Bitmiş bir travma olacak. O sıkıntınızı artık toprağa gömdünüz. Sırtınızdan bir yük kalktı. Arkadaşlar buna inanarak yapacaksınız. Emin olun, bunu yaptıktan sonra bana dua edersiniz. Bana iyi enerjilerinizi gönderirsiniz. Bu çok büyük bir para değil arkadaşlar. Her yerden bunları 10 liraya 15 liraya alabilirsiniz. Doğal olanlarını söylüyorum. Çok büyük para değil. Ama sizi öyle bir yükten kurtaracak ki arkadaşlar. Yani avuçlar dolusu para verdiğinizde değecektir. O kadarını söyleyeyim. Umarım faydası olur. Sülçülisan ettiysek affola. Biz profesyonel çekimciler değiliz arkadaşlar. Yalnız öğrendiğimiz bilgileri sizlere aktarmak istiyoruz. Umarım hayatınızda güzelliklere sebep olur.